Yani aslında bunu sevgi dolu olduğumuz diye açıklamayı isterdim ama esas hikayesi şu. Babam Erdal Öz yayın evini kurduğu zaman logo tasarımı istiyor çeşitli tasarımcılardan. Ve bir alay değişik tasarım geliyor. İşte girift harfler, işte bir harfin içine öbürü çıkan şekiller, işte tuhaf karma karışık, kimi güzel, kimi çok güzel olmayan bir sürü şey geliyor. Bunların arasında hepsinde ortak olan iki tane faktör. Birisinde işte Can adını hepsinin kullanıyor olması, bir tanesinde kırmızı siyah renklerin daha çok kullanılması. Sonra oturuyor İsa Çelik'le beraber o Can logosunu çiziyorlar. Sonra da babam masadaki iskambil kağıtlarından <laughs> birisini alıyor. Bezik oynamayı çok severdi. Onun kupayı kesiyor. Diyor ki buraya olur diyor. Yapıştırıyor ve kalp doğuyor böylece. Paraya ihtiyaç duymamak demek hayatta hırsızlık yaparak parasız para kazanmak zorunda olmadan hayatı geçirin demek değil ama para kazanmanın boyutuyla ilgili genel bir itirazım var benim. Yani hep daha çok para, daha çok para hayatımızı sürüklüyor. Ve bu para kazanma ihtiyacının bir sonu da gelmiyor bir türlü. Oysa ki bir insanın şahsi ihtiyaçları için ihtiyaç duyduğu para çok da fazla değil. Şükür ki sağlık sorunum yok. O hariç. Dolayısıyla yani evet yani gayet düşük bir ücretle hayatımı geçirerek yaşayabileceğimi hissediyorum. Bu da bana güç veriyor açıkçası. Çünkü yaşamak ve mutlu olmak için çok para kazanmak gerektiğini düşünmediğiniz zaman aslında özgür oluyorsunuz. Ama tamamen parasız da yaşamak bayağı zor olur herhalde. O kadar da değil. Sonuçta çalışırım illaki hayatım boyu. Vallahi ilginç biri değilim o kadar.
Yeterli bilgi
Yani sonuçta önemli olan burada yayın evi. Ben yayın evinin başında olmasam beni ne yapacaksınız? Dolayısıyla Can Öz aslında tek başına internette araştırmaya değer birisi değil. Can Yayınları'nın başındaki adam olarak belki ilginç olabilir. Onunla ilgili de işte 3-5 tane röportaj var. Bence de yeterli zaten.
Onlardan birisi olacak herhalde.
<laughs> Evet.